Affedersiniz.
Türkçe bilmiyor musunuz?
Hayır, hayır.
Ama Türkiye benziyorsunuz.
Türkiye mi benziyorum?
Evet, burada arkadaşınız var mı?
Anlamadım.
Arkadaşınız var mı?
Arkadaşım var mı?
Evet, onu sordum.
Hayır, yok, yalnızım. Vay canına, bu çok hızlı oldu. Sonu nereye varacak bilmiyorum ama oynamayı göze aldım bir defa.
Çok ünlü bir yer. Nereye gidiyordun?
Hiçbir yere. Sadece yürüyordum.
İçki içelim mi?
İçki mi?
Evet.
Tabii, evet, olabilir. Bir bira içerim.
Birkaç arkadaşla içecektik. Bize katılır mısın?
Olur, neden olmasın? Beni ara sokaklardan birinin aşağısında bulunan barlardan birine götürüyor. Açıkçası batakhane gibi bir yere götürülmeyi bekliyordum. Ama burası doğru düzgün bir gece kulübüne benziyor. Dolandırıcılık başladıysa bile ben henüz hissetmiyorum. İçkilerimiz neredeyse anında geldi. Şerefe! Ama daha ikinci biramı söylemeden arkadaşım tuvalete gitti ve geri gelmedi. Durum şimdi şüpheli bir hal almaya başlıyor. Sonra çekici bir kadın kendini masama davet ettiriyor. Madem dolandırılacağım, bari tadını çıkartayım. Bir içki ister misin?
Evet.
Yeni arkadaşımla birlikte dans ediyor, birkaç içki daha içiyor ve sakince sohbet ediyoruz. Hesabı alabilir miyim? Hesap lütfen. Asıl eğlence garson elinde hesapla geldiğinde başlıyor. Affedersiniz, ben bunu anlayamadım. Bu nedir?
Hesabınız.
Üç dedin değil mi?
Üç bira içtiniz. Evet, bira elli lira.
Ama çok pahalı değil mi? Yani bir biraya otuz dolar istiyorlardı. Bu çok para. Onun içtiklerine altı yüz elli dolar mı vereceğim? Siz bana ne yapmaya çalışıyorsunuz? Öldürseydiniz daha iyiydi. Beş kadeh içki ve bir kase tuzlu fıstığa bin yedi yüz lira. Yaklaşık bin Amerikan doları. Ben bunu ödemek istemiyorum, anlatabildim mi? Bu çok pahalı dostum. Üstümde o kadar nakit yoktu ve Joe Kelly ile konuşmuş olduğum için ödemeyi reddettiğim takdirde olabileceklerin farkındaydım.
İsterseniz bayana vereyim, o ödesin.
Birden çok tuhaf bir şey oldu. Müzik durdu. Ne oluyor?
Sorun var.
Nedir? Polis mi?
Evet.
Birkaç sivil polis kulüpten içeri girdi. Müdür beni onlardan uzakta tutmaya çalışıyordu.
Siz oturabilirsiniz, bir şey yok.
Tamam, peki.
Bir şüpheliyi arıyorlarmış.
Bir şüpheliyi mi arıyorlarmış?
Evet.
Tamam. Ama yine de polise dolandırılmak üzere olduğumu söyleme fırsatını kaçırmıyorum. Siz polis misiniz? Polis misiniz?
Hiçbir sorun yok, tamam mı?
Sizin sorununuz yok ama benim var galiba. Burayı tanıyor musunuz?
Hayır.
Ben burada biraz sıkıntı yaşıyorum. Bu adam ona bu kadar para vermem gerektiğini söylüyor. Sizi ilgilendirmiyor mu? Polislerden biri bana hiç aldırmıyor. Bu adam beni A T M'ye götürüyor. Ona bu parayı ödemeye mecbur olduğumu söylüyor.
Üstümde o kadar yoktu. Bana tamam dediler.
Hey hey, konuşma onunla. Onunla neden konuşuyorsun ki?
Çünkü arkadaşız. Bugün Sultanahmet Camii'nde tanıştık.
Sarhoş turist taklidi yapan kameramanım fedaiye kafa tutuyor. Polislerin yardım etmemesine hala inanamıyorum. Burada kim polis kim değil ha? Siz polissiniz değil mi? Bu adam beni A T M'ye götürüyor. Anlatabildim mi? Ancak İstanbul Emniyeti hiç zahmete girmiyor.
Bu taraftan arkadaşım.
Sorun çıksın istemiyoruz. Polisin önünde başınız belaya girsin istemiyoruz. Sadece bu abartılı hesabı ödemek istemiyorum.
Bunda ısrar ediyorlar.
Müdür beni A T M'ye bizzat götürüyor.
Ben de senin canın sıkılsın istemem. Çünkü burada turistsin.
Evet doğru. Anlayışlı görünmeye çalışıyor ama istediği parayı getirmezsem bu durumun nasıl bir anda değişeceğini biliyorum. Dua edelim de hesabımda o kadar para olsun.
Yüz dolarımın üstünü vermediniz daha.
Anlamadım.
Yüz dolarımın üstünü daha vermediniz. Bana yüz dolar üstü vereceksiniz.
Para üstü mü?
Evet.
İçeride bekle de gelince ilgileneyim. Bundan haberim yoktu.
Affedersiniz, affedersiniz. Tamam bak, bak.
Sen gir, ben geliyorum.
Şimdi tamamız, oldu mu?
Tamam mıyız?
Değil miyiz? Sorun yok, sorun yok.
Benimle gel de sana paranın üstünü vereyim.
Evet, bin dolar bir anda uçup gitti. Gayet de kolay oldu. Sokakta benimle arkadaşlık kuran bir adam tarafından bir kulübe davet edildim. Ve burası dolandırıcılığın yapılacağı yerdi. Sonuçta astronomik bir hesap ödemem gerekti. Bu gecenin deneyimi hayret verici, delirtici. Böyle mekanlarda insanları polisin gözü önünde dolandırabiliyorlar. Ama onların umurunda değil.